Değerli arkadaşlar, hak sahipliği ile ilgili başvurular başladı. Hak sahipliği başvuru süresi 60 gündür. Başvuruyu hem E-Devlet'ten hem de bizzat AFAD'a giderek yapabilirsiniz. Yine ağır hasarlı binalarla ilgili olarak da yıkım kararları gelmeye başladı. Bu kararlar hem muhtarlara gönderilmekte hem de binaya bu bina yıkılacaktır şeklinde yazılar gönderilmektedir. Bu kararlara karşı dava açma süresi de 30 gündür. Bu yazılar kendilerine gelenler bu sürelere çok dikkat etsinler. Eğer raporlarına itiraz ediyorlarsa, yani benim binam ağır hasarlı değil, hafif hasarlıdır ya da orta hasarlıdır ya da binam orta hasarlı değil, ağır hasarlıdır diyorlarsa, yani kısaca raporlara itiraz eden, değişmesini isteyen vatandaşlarımız bir an önce hak sahipliği için başvurulara başlasınlar ve yıkım kararı gelen kararlara karşı da 30 günlük süreyi geçirmeden dava açabilirler. Bu durumlar çok önemli. Bu konuda çok sorular geliyor. Vatandaşlarımızın bu hususu bilmelerinde fayda var.